Aynure Mirzaliyev yirmi bir yaşında, şeker hastasıydı. Bu hastalığa bağlı halsizlik ve ağrıları olan Aynure Hanım, Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Şeker hastasıyım iki senedir. Halsizliğim, karnımda ağrı, bacaklarımda ağrı var. Buraya gelmeden önce e, yani tedavi aldım. Gittim de şeker hastalığı sağlam bir hastalık değil. Yani ömür boyu insülin kullanmak zorundasınız. Hani böyle söylediler. Evet, televizyondan duydum, babam söyledi. Kıydır baktım, çok hoşuma gitti. Yani e, Ömer Bey'in konuştukları beni ruhlandırdı. Yani e, onun söylediği sözler ki şeker hastalığı silinmeyen bir hastalık değil. E, bu sözler beni buraya kadar getirdi. Yani ümitlendim. Onun için Azerbaycan'dan buraya geldim. Şifalı bitkileri altı aydır kullanıyorum. E, bayağı bir sürü faydasını gördüm. Yani karnımda ağrı vardı, o keçdi, halsizliğim vardı. Bunlar keçdi. Şekerim iki yüzdeydi. Ürünleri kullandıktan sonra yüz kırka yendi. Teşekkürler, ellerinden öpürəm. Ona çok inanıram. İnşallah sağalacağıma da inanıram.